Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da sizlerle MIT Üniversitesi'nde Major MIT Üniversitesi demek belki doğru bir tabir değil, işte Massachusetts Institute of Technology, Amerika'nın en büyük, en önemli belki teknik üniversitelerinden olan MIT'deki ilk girdiğim dersten bahsedeceğim. Ben tabii fiziki olarak hiçbir zaman MIT'de yer almadım. MIT'de okumadım. Okuma şansım olmadı diyeyim. Aslında isterdim çok okumak MIT'de. Belki bundan sonra belki doktora yapmak için orada olabilirim. Kim bilir. Ya da master'ımı, ikinci bir master yapılabilir. Belki Türkiye'deki master'ımı kabul etmezler, bilmiyorum. İşin şakası bir yana MIT'de ben gerçekten okumadım. Ama bu videoda size bahsetmek istediğim şey aslında özellikle mühendislik öğrencisi, elektronik mühendisliği öğrencisi arkadaşlar için MOOC'lardan bahsetmek istiyorum. MOOC'lar yani MOOC diye yazılan Massive Open Online Courses, açık kurslar, internette verilen açık kurslarla ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü gittiğim üniversitelerde de sorduğum zaman arkadaşlara işte birkaç tane örneğini saydığımda bu kursların internette açık olan bilmediklerini görüyorum. Yani aslında ne kadar büyük bir nimetten mahrum kaldığını görüyorum öğrenci arkadaşların. Şimdi ben MIT'de ilk girdiğim ders derken neyi kastediyorum? Size onu aslında önce anlatmak istiyorum. Birazcık işte geçmişe dönmem lazım kendi öğrencilik yıllarıma. 2004 yılıydı sanırsam. İkinci sınıftayım üniversitede. Yani 2004 yılı ikinci sınıftaydım ama ikinci sınıfta mı girdim buraya tam hatırlamıyorum ama o dönem olması lazım. Tabii elektrik devreleri dersleri alıyoruz. İşte elektronikle ilgili dersler alıyoruz. İnternette ilk defa MIT, Amerika'daki MIT ilk defa internete online dersler koymaya başladı. Yani derslerin videolarını. Yani hocanın işte kendi amfilerinde anlattığı dersi videoya çekip onu internete koymaya başladılar. Bakın 2004 yılından bahsediyorum. O dönemde daha YouTube falan yok ortada. İnternette böyle sınırsız video ekleme, izleme falan yok. Hızlar çok düşük. Daha internete o zamanlar işte hatırlamıyorum, ADSL başlamıştı galiba. ADSL ile giriyorduk. <clears throat> Ve o zaman real time denen bir format vardı. O formatta video dosyalarını koyuyordu MIT internete. Biz de onları indirip izleyebiliyorduk. Ve şunu söylüyordu bakın o zaman MIT. İşte bu videoları internete koymamız bize belli maliyetler yaratıyor. Hosting masrafları var. Lütfen bağışlarınızı bekliyoruz diyordu. Yani düşünün bakın, yani internete video koyduğu için bağış bekliyordu MIT. Çünkü onun bir maliyeti vardı. Bugün YouTube'a sınırsız 5 saat video koyabilirsiniz ve 5 kuruş para da vermezsiniz. Hatta para bile kazanabilirsiniz üzerine. Dolayısıyla öyle bir dönemdi yani. Çok böyle sanki yaşlı insanların geçmişi anlatması gibi anlatıyorum ama burada işte son bakın 14 yılda işlerin 15 yılda nereye geldiğini görün. O zaman daha internete offline olarak koyuyorlardı. Biz de onları indiriyorduk, izliyorduk. O zaman baktığımda MIT'nin koyduğu bu dersler arasında tabii beni ilgilendirenlere baktım. Başka bölümlerle de ilgili şeyler var ama elektronik mühendislikle ilgili kurslardan şu anda ekranda gördüğünüz o Circuits ve Electronics dersini koydular ilk defa. Bunu veren de bir profesör, işte Anant Agarwal hoca. Okunuşunu bilmiyorum, telaffuzum doğru olmayabilir. Anant diye okunuyordur herhalde. Anant Agarwal diyelim.
Agarwal hocanın kendisi de zaten şimdi bu işte MIT ile sonra Harvard'ın beraber kurduğu edX işte online eğitim platformunun başında ve öğrendiğim kadarıyla da zaten MIT'nin de işte elektrik, orada tabii isimler Electrical Engineering and Computer Science diye geçiyor fakülte. Oranın bölüm başkanı zaten. Ve bakın bu dersi koymaya başlamışlardı. Bakın burada işte Lecture Notes kısmına girdiğinizde mesela derslerin burada PDF'lerini görebiliyorsunuz anlatılan şeylerin. Bunlar tabii şimdi video lectures kısmına girdiğinizde de bakın videolarını görebiliyorsunuz. Ben buradan yanlış hatırlamıyorsam tabii hepsini izlemiş miydim hatırlamıyorum ama lineerleştirme konusuydu galiba. Lineerleştirme üzerine bir video izlemiştim ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Onu hatırlayamıyorum şu an. Lineerleştirme diye geçiyor muydu videonun ismi veya bir non-lineer analizde de geçiyor olabilir. Yani çok hoşuma gitmişti. Hoşuma giden şuydu. Bakın artık YouTube videolarının linkleri var burada. Gerçi YouTube değil galiba. Yine kendi sitem üzerinden buradaki videolar ama
The following sort where I won't
bakayım o video muydu bu, onu hatırlayamıyorum.
B, and B, and I want to use
Çünkü videonun güzel bir özelliği vardı. Aslında
before we do that, you'll see two curves up there. The yellow guy is
bakın hem bir yandan demolarla derste hani çalışan bir demo üzerinde demo yapıyorlardı. Aslında bir saat böyle bir demo yapmıştı. Hatta o zamanki dersin başında bir müzik sistemi gibi bir şey getirmişti.
to
Bir şarkı, hatta o zaman Britney Spears işte meşhurdu. Onun bir şarkısını daha yüksek sesle açıp bozulduğunu gösterip işte sonra daha kısıp şöyle düzgün çaldığını gösterip vesaire.
so green and the other one is more developed. And
Lineerleştirme konusu bizim elektronik devrelerine geçen bir konu anlatmıştı ve çok hoşuma gitmişti ve çok da iyi anlamıştım aslında. İlk saat böyle demo yapıp sonra ikincisinde de böyle tahtada işte. Evet bakın burada da yine görüyorsunuz. Evet. Bakın görüyorsunuz bir şarkı açtılar. Onun işte yani bu şekilde anlatıp sonra ikinci bölümde de formüllere geçip işte konunun teorik kısmını anlatıyordu. Yani çok hoşuma gitmişti. Aslında bu hoşuma gitmesiyle hem de şaşırma da diyebiliriz buna bir yandan. Çünkü o zaman şunu görmüştüm. Yani Allah Allah, MIT Üniversitesi'nde de Amerika'daki bizim gördüğümüz konuları gösteriyorlar. Aynı konuları görüyormuş o adamlar da. Hani bu gavurlar diyoruz ya işte neler yapıyorlar falan. Sanki onlar farklı konular görüp bunları yapıyorlar. Hayır, onlar da aynı temel elektronik devre derslerini görüyorlarmış. Aynı teorileri görüyorlar. Ama tabii anlatım tarzı buradaki alışık olduğumuz tarzda değil. Onu görmüş olduk bir yandan da. Bakın abi kara tahta. Orada da yani aynı kara tahta var tebeşirle.
the quality.
Yani demek ki konular aynı ama bir başka bir şeyler fark ediyor ki bizde farklı şeyler oluyor.
So do notice that
Onlarda farklı şeyler oluyor. Yani bunu anlamıştım.
negative ones have been like down
Neyse burayı çok uzatmayayım. Şimdi dediğim gibi bunları arkadaşlar, evet, Agarwal'ı da merak edenler Google'a yazarlarsa işte MIT'de şu anda 60 yaşındaymış kendisi. Allah uzun ömürler versin.
Hatta TEDx konuşması da var kendisinin. Bakın şimdi de edX'in CEO'su olarak geçiyor. edX de işte bu MIT Harvard'ın başlattığı bu online işte eğitim şeyinin platformu ismi. Bakın edX, Coursera, böyle birden fazla platform var. İşte Udemy şu an belki işte biraz daha meşhur. Ondan sonra Udacity, o da yine değerli bir akademisyen Sebastian Thrun'un kurduğu, kendisi işte Google'ın ilk elektrik bu otonom araç projesini başlatan kişidir. O alanda önemli birisidir. Böyle MOOC denen, Massive Open Online Courses denen bir yapı var ve artık burada siz MIT'ye gitmeden de buradan veya Harvard'a veya işte bütün bildiğiniz o üniversitelere gitmeden de derslerini buradan izleme şansınız var arkadaşlar ve bunların büyük bir bölümü ücretsiz. Yani üniversitede elektronik mühendisliğinde okuyup veya işte başka bölümlerde fark etmez. Bunlardan haberi olmamak gerçekten çok şeyi kaçırmak anlamına geliyor. Diyebilirsiniz ki tabii ki evet, bu derslerin hepsi İngilizce çoğunlukla. İşte zaten konu da buraya bağlanıyor bir yandan da. İngilizceyi hallettiğiniz zaman, yani şunları anlayacak İngilizce seviyesine geldiğiniz zaman, bakın derslerin bir kısmı işte YouTube'da da var.
Okay, and simplify
Bunlar tabii eski videolar olduğu için görüntü kaliteleri kötü.
logic.
Ama edX'e girdiğinizde, bakın edX'e girdiğinizde bugün görüyorsunuz kurslar bölümüne girdiğinizde hemen hemen her bölümle ilgili, her konuyla ilgili bölüm isimler var. Biz şu an kendimizi ilgilendiren işte elektroniks'e girersek, biz elektronikle ilgileniyoruz diyelim. Burada bakın, görüyor musunuz? Yarı iletkenlerden IoT sensörlerine kadar ve bakın başka dillerde de aslında başlamış. Yani İspanyolca falan dersler de başlamış. İşte solar enerji, elektrik araçlar. Ve bakın bunlara girdiğinizde bunları ücretsiz izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların iş modeli şu anda şöyle çalışıyor. Dersleri izlemek ücretsiz. Videoları izleyebilirsiniz. Bütün şeylerden yararlanabilirsiniz. Eğer sertifika istiyorsanız, bu sistemin verdiği bir sertifikasyon, o zaman sertifikasyon sistemine üye olmanız, işte belli ücretleri var bunların da ve oradaki ödevleri yapmanız, belli şeyleri göndermeniz, sınavlarına belki girmeniz gerekiyor. Ama eğer sertifika istemiyorsanız, sadece öğrenme amaçlı giriyorsanız bütün derslere burada ücretsiz katılıp izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bugün artık okuduğunuz üniversiteden memnun olmayabilirsiniz. Okuduğunuz bölümden memnun olmayabilirsiniz. Hocalarınızdan memnun olmayabilirsiniz. Ama bunların hepsi artık birer bahane. Bugün artık oturduğunuz yerden, evinizden, bilgisayarınızın başında çayınızı elinize alıp Amerika'daki en iyi üniversitelerden ders almanız. Hatta istediğiniz kadar almanız. Bir konuyu anlamadınız mı? Hocaya tekrar anlattırmak mı istiyorsunuz? <laughs> Videoyu başa sarın, tekrar izleyin. 10 kere izleyin. Bu şansımız var arkadaşlar. Böyle bir dönemde artık benim üniversitemden memnun değilim, hocadan memnun değilim, istediğim bölüme giremedim, o bölümde öbür üniversite okuyamadım. Biraz bahane. Tabii ki üniversitelerin özellikleri ayrı. Üniversitelerde okumak tabii. Ben de MIT'de okumak isterdim açıkçası. Hala da istiyorum yani. Belki bir gün MIT'ye giderim. Ama Birçok konuda artık bulunduğunuz konumla kendinizi sınırlandırmak zorunda değilsiniz. Şu an Türkiye'nin neresinde olursanız olun. Yani Edirne'sinden Kars'ına kadar, işte ne bileyim Antep'inden Zonguldak'ına kadar, İzmir'inden Artvin'ine kadar. Hangi şehirde olursanız olun, bir bilgisayarınız ve bir internet bağlantınız varsa ki bugün herhalde ülkemizde o konuda iyi, fena değiliz. Yani hemen her yerde internet artık gitmiş durumda. Bilgisayarınız ve internetiniz varsa bunların hepsini izlemeniz, takip etmeniz mümkün. Dünya bu hale geldi. Ama böyle bir dönemde ben gittiğim zaman bölümlere, arkadaşlara sorduğumda edX'i bilen var mı? İşte Coursera'yı bilen var mı dediğimde sadece 3-5 el kalktığı zaman ben çok üzülüyorum. Yani demek ki arkadaşların bunu bilmeme sebebi şu olabilir sadece. Hiç merak etmemişler. Kendi alanlarıyla ilgili bir şeyleri internetten kurcalasanız zaten 10 dakika içinde karşınıza bunlar çıkacaktır. Yani merak önemli bir değer. Ben de zaten onu anladım ki merak insana verilmiş en büyük nimetlerden biriymiş. Çünkü ben kendi eğitmenim benim kim derseniz en büyük eğitmenim merakım oldu. Merakınız varsa çok iyi bir üniversite okumayabilirsiniz belki. Ama belli kaynaklara erişebiliyorsanız ki bugün kaynaklara erişmek yine geçmişe göre çok daha kolay. Belki hiçbir nesle nasip olmayan imkanlar şu an bizim elimizde. Bahanelere gerek yok arkadaşlar. O yüzden size bu MOOC'lardan bahsetmek istedim. Lütfen bunları araştırın. Hani şunu nereden öğrenebilirim diye sorduğunuzda aslında hepsinin cevabı burada var. Kaynak soran arkadaşlar oluyor bana çünkü. Burada bakın işte bir sürü üniversitenin, bir sürü eğitiminin, oradaki hocalarını, yani belki hayatta hiçbir zaman karşı karşıya gelemeyeceğimiz bu hocaların eğitimlerini alıyor olmak, alabiliyor olmak ve bunları bedava veya bedavaya yakın fiyatlara alabiliyor olmak çok önemli bir şey. Bakın İngilizce konusu da demek ki halletmemiz gereken bir başka konu. Ama bakın şu imkanlar da artık var. Bakın YouTube'da bugün giriyorsunuz. Bakın alt yazılar var. Otomatik çevir diye bir seçenek çıkıyor. Buradan otomatik olarak kendi dilimize Türkçe'ye çevir diyebiliyoruz. Çeviriler çok süper %100 kaliteli değil ama anlayabileceğiniz hale getiriyor büyük oranda. Bakın görüyor musunuz? İşte herhangi bir devredeki döngüdeki gerilimlere bakarsam bu durumda gerilimler. Yani cümleler aslında bayağı biliyorsunuz Google Translate sistemini bayağı geliştirdi. Yani gerçekten artık çok güzel %90 oranında belki çeviriler yapıyor. O yüzden en azından anlayacağınız hale getiriyor büyük oranda. Ama bence hedefiniz bu altyazılardan ziyade bunları İngilizcesinden, hatta belki altyazısını İngilizce açıp, hani konuşmalarda belki anlaşılmayabiliyor. Aksan, işte Hindistan kökenlilerin aksanı biraz farklı olabiliyor falan. Aksan olabilir, aksan sıkıntısı olabilir. O yüzden en azından İngilizce altyazısını açıp oradan anlamaya çalışıp o hale getirebilirseniz kendinizi, zaten o zaman kaynak sıkıntınız veya işte bulunduğunuz bölümden memnun olmasanız da bir başka sıkıntınız kalmayacaktır. Yeter ki ama bunları merak edip öğrenin. Lütfen MOOC'ları herkes araştırsın.
So notice
Ve bunlardan faydalanalım arkadaşlar. Yani bunlar büyük nimet. Hani ben de şu anda böyle takip etmek istediğim çok eğitim var, burada dersler var ama işte zaman sıkıntısını hepsini tabii şey yapamıyorum ama arada girip birkaç şey olsa da izlemeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel konular var. Çok güzel eğitimler var.
really, really simple algebraic
Bundan faydalanmamız lazım. Bakın dediğim gibi eğer bu zamanda hala bunlar varken bunlara erişmeyip şikayet etmeye devam ediyorsanız sadece siz bahane arıyorsunuz kendi tembelliğinize.
And I promise you, less than 0.2. Solve any circuit using
Başka bir açıklaması olamaz arkadaşlar. MOOC'ları takip edin.
it's actually all.
edX, Coursera, Udacity bu sitelere bakın Udacity.com'u da açayım. Udacity'de aslında otonom araçlar konusunda eğer bu konularla ilgileniyorsanız çok güzel eğitimleri var.
So we just
Yapay zeka konusunda ve dediğim gibi bunların birçoğuna da ücretsiz olarak erişebiliyorsunuz. Eğer sertifikasyonunu istemezseniz, sertifikasyon istiyorsanız da onların ücretlerini burada görebilirsiniz.
it is indeed Adam So here's my
MOOC'ları hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar.